Evet sevgili arkadaşlar, ikinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimiz gördüğünüz gibi yüzer ve biner olarak ileriye doğru sayma olacak. Yüzer ve biner olarak ileriye sayma konusu biraz kısa bir konu. Ondan bahsedelim. Bir sonraki videoya geçiş yaparız. Önemli bir yer burası da. Şimdi bir kişi biz birer birer sayarken nasıl sayıyorduk? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 olarak bize birinci sınıfta birer birer saymayı söyletti. Sonra onar onar saymamız istendi bizden. Biz de dedik ki 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100 dedik. Bunu da zaten önceden biliyorduk. Şimdi bize diyor ki yüzer yüzer sayacaksın. Sayalım yüzer yüzer. Değişen bir şey yok bakın. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900 ve 1000. Bakın gördüğünüz gibi ben burada birer birer gittim. Burada onar saydım. Burada yüzer saydım. 1 dedim 10. 10. 2 ile 10'u çarptım 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Geldik yüzer sayarak 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000. Değil mi? Şimdi bizden bir de diyor ki biner sayacaksın. Biner biner sayacaksın. Onu nasıl yapıyorum? 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000. Gördüğünüz gibi biner biner de bu şekilde devam ediyoruz. Bazıları diyor ki mesela örnek veriyorum, yüzer yüzer say diyorsun. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700 diyor. 1000 diyor. Tamam mı? 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 2000 diyeceğine tekrar 1000 diyor. İşte ona dikkat edin. 1900 ise 2000 olarak. Çünkü yüzer yüzer arttırıyoruz.
Biner biner de 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000 olarak devam ediyor. Ve dediğim gibi yüzer ve biner olarak ileriye doğru ritmik sayma bu şekilde. Mesela örnek veriyorum, bu tarz nasıl soru gelir karşınıza? 100, 200, 300, 400, 500 der. Şurayı vermez. Sonra şurayı vermez. O onlukta gerçi. Şurayı vermez. Burayı sizin doldurmanızı ister. Şuraya baktığımızda iki basamakta 60 ile 80'den 6'dan sonra 7 geldiği için 70. 5'ten sonra 6 geldiği için 600. 3'ten sonra 4 geldiği için 4000 olarak bunu sizin doldurmanızı isteyebilirler. Bu tarz karşınıza soru gelir. Ha, bunlar da yaparsınız. Evet, bu videomuz kısa demiştim. Takipte kalalım. Videolarımız her hafta yine olduğu gibi cumartesi günleri yayınlanıyor. Bildirimleri açarak kanalımıza abone olarak desteklerinizi sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Twitter, Facebook, Instagram, TikTok, Telegram. Evet, bu adreslerimizin hepsinde, sosyal medyaların hepsinde bizi bulabilirsiniz. Hepsine Rüştü Hoca ile matematik yazdığınızda karşınıza çıkar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Esen kalın.